Hala ne düşünüyorsun? Hadi dene şunu. Üstünde nasıl duracağını görmek istiyorum. Aman tanrım. Gopi. Bu ne? Ne yaptın canım?
Ne oldu Raşi abla?
Bu olmuş işte. Tülünü yırtmışsın. Harika. Suçu Gopi'nin üstüne atıverdik gitti.
Bay Tejas, aslında gelinim Raşid'i sizi görmeye geliyordu.
Aa, evet, ben de mağazanıza gelecektim.
Neden?
Aa, çünkü bu elbiseyi iade edecektim. Elbisenin kirasının çok pahalı olduğunu düşündüm.
Bana elbiseyi verin, ben de parasını iade edeyim.
Bir şey söyleyeceğim. O elbisenin şalını yırttım.
Masum yeni bölümüyle Salı günü Kanal yedi'de.